Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Trump hızlı döndü. Değerli izleyenler, Beyaz Saray'dan ayrıldığı gün bir şekilde geri döneceğim diyen eski A B D Başkanı Donald Trump'ın Cumhuriyetçi Parti içinde çalışmalarına başladığı ortaya çıktı. The Washington Post gazetesinin haberine göre Cumhuriyetçi Parti içindeki ağırlığını hissettirmek ve gücünü korumak isteyen Trump, kendisine muhalif isimlere karşı alternatif isimleri destekleme kararı aldı. İlk adımı Arizona'da atan Trump, başkanlığı döneminde sıkı destekçisi olan Arizona Eyaleti Cumhuriyetçi Parti lideri Kelly Ward'a tam destek verdi ve cumartesi günü yapılan seçimde ikinci kez aynı göreve seçilmesini sağladı. Kelly'nin yüzde elli bir nokta beşe yüzde kırk sekiz nokta beş gibi küçük bir farkla seçildiği ve sonucu Trump'ın başbakanlık görevinden sonra ilk zaferi olarak kayda geçtiği belirtildi. Trump'ın bu hamlesinin sekiz Şubat'ta Senato'da başlayacak azil davasında Cumhuriyetçi Parti'ye mesaj niteliği taşıdığı da kaydedildi. Cumhuriyetçi seçmen içinde Trump'a desteğin yüzde seksen iki oranında olduğu biliniyor. Öte yandan Cumhuriyetçi Parti'den eski Başkan Trump'ın azil davasını yürütme konusunda ısrarcı olan Demokratik Parti'ye de tepkiler sürüyor. Guardian'in haberine göre Cumhuriyetçi Parti Teksas Senatosu John, cumartesi günü eski Başkan Trump'ı ikinci kez azil davasıyla karşılaması halinde eski Demokrat başkanlarla ilgili de benzer bir sürecin konu olabileceği sözleriyle Demokratların Senato çoğunluk lideri Schumer'i tehdit etti. John, bunun için iki bin yirmi ikide yapılacak ara seçimlerde olası bir cumhuriyetçi üstünlüğünün yeterli olacağını işaret etti. Cumhuriyetçi senatörler, Trump'ın başkanlık dönemi sona erdiği için azil davasının anayasal olmadığını öne sürüyor.